Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi üç Elazığ'dayız. Evet, güzel vilayetimiz Elazığ'da bugün yedi koşulu bir program var. Evet, rahmetli dedem Elazığ'da bankada zamanında çalışmıştı. Hep Elazığ'da anlatırdı. Buradan tüm Elazığ halkına da selam ediyorum ben. Evet arkadaşlar, bugün Elazığ'da ne var elimizde hemen bakalım. Birinci koşu on sekiz otuzda. Ee, saat on sekiz otuzda başlıyor yedili plase. Arkadaşlar burada e, şöyle söyleyeyim, şimdi bütün atlar iyi yani, e, orijinler de iyi. Yani üç tane e, antrenör aynı, iki tane antrenör aynı. E, normalde e, arkadaşlar şimdi Susen ekürüsünün de hani Muharrem Susen iyi atlar e, yapıyorlar gerçekten. Ama burada bir numaralı Mehmet Boston Light, e, dört numaralı Prenses Ali Alianoi <laughs> Menderes Avşar. Yani burada ben Free'ye bu Lionheart yavruları hep seviyoruz ama Aftermarket'te var. Yani bilemiyorum arkadaşlar gerçekten. Ee, burada beş numarada devreye girebilir. Yani buradaki bütün adları yazmak geliyor içimden açıkça söylemek gerekirse. Ama e, bir ve dört diyelim öncelikle. Ondan sonrasını size bırakalım. E, bahtları açık olsun orada. Güzel at onların hepsi de. Evet, ikinci koşu şartlı üç, dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. E, ve on tane safkan var burada. Ee, arkadaşlar kazanılmayacak bir altılı değil bu. Ee, böyle çok böyle dolambaçlı şeyler olacağını düşünmüyoruz. Ama bir numaralı burada Cheat, Necmi Altın'da bildiğimiz bir safkan. Bu grupta çok uygun. Ee, bunların yanında dört numaralı Asabi bir ve dört. Yani aslında normal şartlar altında küçük kuponlarda bir ve dört yeterli gözüküyor burada. Ee, bunları düşürürsek dört tane grup at var. dokuz numara Unified, e, Unified e, Mehmet Ali Aktürk. iki numara Persian Prince Burak Bektaş. Ya bunlar artık sürpriz yani. üç numara Altuğ Bey, Yusuf Cengiz ve yedi numara Anadolu Eseri bu ekürler yani. Ee, Menderes Avşar'la. Bana göre şu diye. altı numara Amigdala Hasan Altunlar sürpriz konumunda. Evet, bir dört ön planda dokuz, iki, üç ve yedi ve altı numaralı safkanlar dört tane arkasından at. Tabii burada Hasoğlum da değerlendirmeye alınabilmeli. Bana göre Papa Clem yavrusu yüz on üç gün sonra tekrar çıkıyor. Elazığ'ı bilen bir e, safkan, onu da söyleyeyim. Hüseyin Altunkılıç'ta da bir birinci yazmak lazım bir şekilde.
Evet arkadaşlar, burayı bir ve dört ön planda, dokuz, iki, üç ve yedi, altı ve beş olarak geçiyoruz. Bu ilk ayakların e, malum e, sendromu burada. Yani yaşamak istemiyoruz. Üçüncü koşu handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da sekiz numaralı Batuş Necmi Altın'la ön planda. Ee, evet, Batuş e, Demirsoy yavrusu uzun zamandır yarış kazanamıyor. Ta ki geçen sene Kasım ayından beri. Elazığ'da en son arka arka kazanmış. Ee, acaba efsane buradan devam eder mi diye düşünüyoruz bu sene de Elazığ'dan. yedi numaralı Gedizkaya Ferit Yardımcı'yla altı numaralı Fırtınalar Diyarı Mehmet Emin Doğan ve dört numara e, Ertunga Hasan Altundağ ile. Ha, burada e, bu e, sekiz, yedi ve altı, dört ön planda. Yalnız burada ilave edip et-, etmeyeceğimize son dakika şablonunda karar vereceğimiz bir vital var. E, Karayağız yavrusu Menderes Avşar'la. Yani Diyarbakır'da üç defa arka arka yarış kazanmış bir safkan bu. Handikap on beş, on altı, şartlı dört. Elazığ'da da e, arkadaşlar geçen hafta Ertunga'nın arkasından dördüncü gelmiş. Burada Vital. sekiz boy yemiş ama ondan. Bu arada onu da söyleyeyim size. Evet, yani burası bildiğiniz gibi bakacağız yani. sekiz, yedi, altı ve dört diyoruz buraya. Dördüncü koşu handikap on dört dişilere ait üç yaşlı İngilizler ve bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Burada Tia Maria Torres, Burhan Sarıdal'la banko atmayı düşünüyoruz. Safkan çok formda. Bu formunu devam ettirdiğini düşünüyoruz. Tekrar kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar Tia Maria Torres'in. Şanlıurfa'da bin yedi yüz metrede aynı yine bu mesafede çıkacak. Yine bin yedi yüz mesafe, bin yedi yüz metrede aynı mesafede çıkacak. Ee, Burhan Sarıdal ilk kez binecek. Bu yeni bir safkan. Ee, Maiden'dan da yeni çıktı. Burada hakkını vereceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Banko olarak öneriyoruz size. Beşinci koşu şartlı üç. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, yani kısıtlı programda şimdi burada iki tane at e, bize göre çok ön planda. dört numaralı Vinales, Hüseyin Altınkılıç'la Mendip yavrusu. Burada bizim için ön planda olan e, safkan e, Vinales. E, bu safkanda Elazığ'da daha evvelden Maiden'dan çıkmış bir safkan geçen sene Haziran ayında. Diyarbakır'da da Mart ayında bir yarış kazandı. Şimdi tekrar Elazığ'a geldi. Bu Elazığ'ın pistini sevdiğini düşünüyoruz bu safkanın. Bu safkanın rakip noktasında Legend Runner bir numaralı Burak Bektaş'la dikkat edilmesi gereken e, bir safkan konumunda. Ve e, son olarak da altı numaralı Miss Myers e, burada Ferit Yardımcı'yla
Üç kere dört kere yeniden
ters bir koşu e, çıkartabilir. Elazığ'da geldi, o da on iki Nisan'da sulu pistte.
Panda var.
E, burada Vagabond arkasından ki A G P bir çıkmıştı Miss Myers o koşuda. E, ve maalesef e, pek bir varlık gösteremedi açıkça söylemek gerekirse.
Bayağı
Yani ya da bunlar böyle sıralanıyorlar arkadaşlar, ikişer üçer boy.
Elindeki
dört bir altı diyoruz buraya. altıncı koşu tabela ayağında altı at var gördüğünüz gibi, şartlı dört. dört yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar.
Panda.
Burada e, önümüzde yani görüş açımızda olan bir safkan var ki o da altı numaralı Gömeç.
Damir. Damir oyun
Vahdettin Kaplan'la Gömeç'ten iyi bir koşu gelecektir bugün.
Bana yanından yanından geçti. Yanından
Yani bin beş yüz metrede handikap on beşte e, Elazığ'da bir kazandı bu safkan, şartlı dördü de kazandı. Yine Yusuf Cengiz'le, fakat burada bu sefer Vahdettin Kaplan var. İlk kez binecek bu safkana Vahdettin Kaplan.
Yiyemezler yani. Yanımızda çılgın
Bu safkanın rakibi iki numaralı Özgün Kaya.
Tuttum ben sultan tuttum.
Evet, Necmi Altın'la.
Öldüm.
Dede Yıldız'ı pas geçiyoruz ama dileyenler yazabilir. Yani şu an için pas geçiyoruz. Bakarsınız e, son dakika şablonlarında ilave edebiliriz. Yaramaz Salih'i de pas geçiyoruz arkadaşlar. Onu da ilave. Bizim düşüncemiz Gömeç burada çok ön planda ve Özgün Kaya.
Ya birisi
Bu iki tane safkan altı ve iki arkadaşlar. Onun dışında bir at yazmamız gerekiyorsa son dakika şablonlarına zaten ek- ekliyoruz.
önüne önüne kral. Kanka gel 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 kanka gel.
Tabii ki A G F birleri e, eklemek e, herkesin e, rahatlıkla yapabileceği bir şey yani onun için herhangi bir tahmin e, videosu dinlemenize de gerek yok.
Kocaman panda.
Şartlı üç, dört yukarı Araplar bin iki yüz metre günün son koşusu. Burada önceliğimiz bir numaralı dört nalabi. Bu safkan form yakalamış. Ferit Yardımcı burada ben bırakacağını düşünmüyorum ama küçük ikramiyeler bunlar. Burada bizi korkutan şey bahislere mi gidecek acaba diye.
Aa bana bir şey bırakmadılar. Bu ne haksızlık.
yedi numaralı Gürgür Baba Necmi Altın'la.
Kendi yok beyni ilaçlayıp
dokuz numaralı Şirin mi Şirin Mehmet Ali Aktürk.
Basarım arkadaşlar. Adam yeniden doğdu. Şunları alalım.
iki numaralı Temel Şah Hüseyin Altınkılıç
Bir şekilde devam ediyor. Bugün amacımız birinci olmak.
ve altı numaralı Gümüşkesen Menderes Avşar.
Olacak arkadaşlar.
bir, yedi, dokuz, iki ve altı diyoruz buraya.
Oo çok uçarak
Ya baktığımız zaman öyle çok da e, geniş olmayan bir şablon çıkıyor arkadaşlar. Ama tabii ki burada sizin koyacağınız atlar da önemli. Açık verdiğimiz yayınlarda genelde e, teklerimiz zaten e, böyle şey gibi e, ekarte ediliyor, manipüle ediliyor. Normaldir bu. E, biz ama e, kapalı yayınlarımızdan gayet memnunuz. Onu da söyleyeyim.
İyice büyüdü. İkimiz de ortaklaşıp
Evet. Elazığ ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Bu şekilde size ben bol şans diliyorum. Güzel bir e, Ramazan akşamı olsun herkes için. Akşam yarışı bunlar çünkü. Ona göre de değerlendirmenizi yaparsınız. İstanbul yarışları var arkadaşlar. Bugün dokuz koşu, gerçekten muazzam koşular var İstanbul'da. Onların hepsini ekibimize değerlendirdik. İstanbul, İzmir'de gerçekten e, çok iyi çıkartıyoruz. Yani bu konuda çok memnunuz zaten yıllardır, yani dördüncü yıldız şu anda. E, ve e, ümit ediyoruz ki en azından birinci veya ikinci altı, yani dokuz koşunun e, en azından yedi sekiz tanesini kazan, yani tutacağız diye düşünüyoruz. İnşallah dokuzda dokuz olur tabii.
Her gün gibiler
E, ona göre de premium'u alan arkadaşlar izleyebilirler. Herkese güzel bir çarşamba akşamı, bol şans, hoşça kalın.
Birazdan Robux şeyler o harita değişti. Arkadaşlar oyunun birincisi olmak